Dostlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oynayacağımız oynadığı Orhan'la beraber PES Ligi yaptık arkadaşlar. Onu oynayacağız. Hızlıca başlayalım. Arkadaşlar kadrom gördüğünüz gibi sahaya David Beckham çıktı arkadaşlar, yüzlük. Ee, efsane değilmiş yani, çok da iyi değilmiş ama güzel yine de. Ee, Orhan kadrosu da böyle değiştirmiş kadrosunu. Hızlıca başlayalım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir maç olacak arkadaşlar. on yedinci hafta şu anda Alperen otuz puan, ben de otuz puanım. E, Musti'ye maalesef sekiz sıfır yenildik. O yüzden e, on altıncı haftada yenildiğimiz için şu anda Alperen de daha on altı ve on yedi yapmadı. İkisini de yener muhtemelen ve şu anda puan farkı üçe doğru geliyor. Ama bunu yenemezsem yine altı puan fark olur. Çünkü Orhan, ay, Al-, Alperen illaki kazanacak o maçları. Bu sıkıntı oldu Musti'ye yenilmemiz ama şimdi Allah'ın izniyle bu maçı da kazanalım. Ee, illa zaten Alperen'in biri takılacak. Bu arada bir duyuru var. Şampiyonlar Ligi'nde tekrardan başlayacağız. Öngörülemeyen koşullardan dolayısıyla arkadaşlarım benim. Ee, hızlıca başlasın maç bakalım. Çeyrek finalde ben ve Orhan geldi. Arkadaşlar ee, ve Musti ile Osman yapacak. Alperen de direkt yarı finalde. Ama şu anda ligi yapıyoruz. Hızlıca başlayalım. Bir de Orhan'la şey, e, Şampiyonlar Ligi maçımız var arkadaşlar. Onu da yenemezsem muhtemelen psikoloji gidecek. Bizim isteğimiz Şampiyonlar Ligi'nde şampiyon olmak ama Orhan'a falan bayağı korkmaya başladım ben şu anda. Çünkü Orhan'la sıkıntı olmaya başladı. Hele ki çeyrek finalde Musti falan gelirse sıkıntı. Şimdi Amrabat verdi Lionel Messi. Joshua Kimmich. Şimdi Inigo Martinez kafayı vurdu. Sandro Tonali, Elanga, Kimi. Evet, Orhan'la kadrosunu değiştirmiş arkadaşlar. Ben de e, isteğim söyleyin arkadaşlar. Kadroda ne değişiklikler yapalım yorumlara yazın. Ben sağ beki kesin değiştireceğiz arkadaşlar. Yakamava var ya, onu kesin değiştirmeyi düşünüyorum. Bir de hastayım, o yüzden sesim biraz kötü ve burnumda tıkanık. Hızlıca başladık. Lionel Messi. Şimdi Messi yapma. Allah'ım ya Rabbim ya. Şaka gibi. bir sıfır oldu arkadaşlar. Amrabat. Lionel Messi. Elanga. Arkadaşlar bu arada Orhan gelemedi çünkü e, şey müsait değilmiş şu anda. Neyse devam edelim. Amrabat. David Beckham. Odegaard. Tonali. Kim ya? Arkadaşlar sürekli pasta hata yapıyorum. Bunun sebebini de yorumlara yazın. Size zahmet olacak ama.
Ne yani arkadaşlar, normal dümdüz pas atıyorum. Oyuncuların hiçbiri atamıyor. Amrabat, Lionel Messi, Elanga. Elanga verdi şimdi Sandro Tonali içeri doğru orta. Hızlı değil. Şimdi orada olmadı. Dönen top. Vinicius Junior sağ bekten geldi Lionel Messi. Messi devam etti. Az önce gol atmıştı şimdi. Yakamava engelledi onu. Dönen top Lionel Messi. Şimdi Lionel Messi ilerliyor. Messi! Lionel Messi arkadaşlar. İki Messi de gol attı. bir bir. Birbirinden güzel goller. İşte Messi'den bunu bekliyorum. Bu arada arkadaşlar e, ligde de şey yapacağız. En iyi, en güzel golü seçeceğiz arkadaşlar. Bir de e, en iyi oyuncu arkadaşlar, tabi sizin isteğinizle olacak bu. Söyle sizce en iyi oynayan oyuncu kim? Tabi Orhan'ın mesela Orhan'la Alperen falan maç yapınca onları göremiyorsunuz. Maalesef kayıt çekemiyor onlar. E, o yüzden biraz sıkıntı tabi o da. Şimdi Immobile inanılmaz. Messi gol! iki bir. Lionel Messi. Arkadaşlar bana göre en iyi oyuncu bir Alperen'den bir oyuncu olabilir. Ya da mesela ligin birinci dönemlerinde Orhan'ın Mbappe'si çok iyiydi ama şu an satmış herhalde. A, gerçekten satmış, silinmiş yani maalesef. Orhan'ın Mbappe'si o yüzden listemizde yok. Ee, sekiz yedilik biten maçta, beni sekiz yedi yendiği maçta yedi golü falan o atmıştı arkadaşlar. O derece iyi oynuyordu. İzlediyseniz görürsünüz zaten. <clears throat> Devam edelim. Virgil van Dijk. Sandro Tonali. iki bir geldik. İyiyiz şu an ama çok kasıyor arkadaşlar. O da sıkıntı. Kayıt çekince direkt kasıyor. Myles Skelly şimdi araya girdi. Lionel Messi gelmedi. Arkadaşlar, arkadaşlar sürekli ara pas atıyorum. O da sıkıntı gerçekten. Lionel Messi verdi. Immobile. Güzel bir şekilde kontrol edemedi. Manuel Neuer. Lionel Messi, Myles Skelly verdi orada. Şimdi Vinicius Junior sıkıntı. Amrabat. Şampiyonlar Ligi'nde de böyle bir performans istiyorum kendimden. Ama Messi hiç iyi oynayamıyor arkadaşlar. Immobile daha iyi yani. Ee, tabii P E S'te nasıl bilmiyorum ama benim oynayış şöyle. Maalesef. Belki sağ forvette olduğu içindir arkadaşlar tabii. Şimdi Messi'ye de laf atmayalım. Amrabat vuramadı. Orhan'ın da uzaktan şut golleri vardı. Amrabat dışarıya. Gol sandım. Ama gol olmayacağı biraz belliydi ya.
Şimdi pasta hata var. Messi korner. Değil, Elanga tuttu. İçeri doğru şimdi. Phil Foden. Arkadaşlar, şampiyon olmak istiyoruz. Ligde de kupada da. Şimdi Virgil van Dijk. Myles Skelly. Şimdi Lionel Messi. Gol! Lionel Messi Orhan'ı üç gol atıyor. Hat-trick yapıyor. Messi her maç böyle oyna. Sana her şeyimizi veririz. Çok iyiyiz gerçekten. Bir de Musti'de sekiz sıfır yenilmeseydik. Gerçekten o da gönderme yaptı sanki abi, şaka maka. Şimdi devam ediyoruz. Sineciler. Harry Kane. Tabi önceden Mbappe olurdu Orhan'ın. Ah be, ama nerflemişler. Tabi arkadaşlar Haaland'da sekiz sıfır Musti'nin yendiği maçta tabi o maçı kayıt çekemedim maalesef. Sorun yaşandı ama o maç Haaland hat-trick yaptı arkadaşlar. Tabi Haaland da çok iyi. Ama sadece benim maçta oynadı. Bir de birinci dönem arkadaşlar. Bazı yerlerde oynadı. Şimdi devam ediyoruz. Phil Foden, Harry Kane, Sandro Tonali. Ben kesin Fenerbahçe gibi bir şey olacağım. Alperen Galatasaray olur. Musti böyle Beşiktaş gibi bir şey olur. Ama Elanga olmadı. Arkadaşlar bu arada bu Beşiktaş olur derken şey anlamda dedim. Bu sezon yani. Şimdi Amrabat olmadı. Harry Kane. Kane güzel pas. Offside. Offside. Güzel bir pasta ama offside. Şimdi Inigo Martinez. Verdi Lionel Messi. Şimdi Muki Mukiele. Spiker sus, ben konuşacağım. Phil Foden. Hasta olmasam çok güzel spikerlik yapacağım arkadaşlar ama hasta olduğum için bir de burnum tıkanık. <laughs> Rezil oldum. Elanga. Şimdi Elanga. Elanga koşuyor. Elanga. Elanga şimdi. Bir daha aldı Elanga. Messi direkt ve neler oldu? Neler oldu orada direkt ve dışarıya. Korner. İnanılmaz neler yaşandı. Messi <coughs> dördüncü golü atacaktı. Immobile dışarıya. <coughs> Ne var? kırk dörtte. Belki Orhan geri döner ama şu anki Orhan'a göre dönemez. Osman da takımını geliştirdi arkadaşlar. Musli'nin de takımı çok iyi. Orhan'ı yenebiliyorum şu anda. Gerçekten sıkıntı arkadaşlar. Vallahi herkes geliştirdi kendini. Sıkıntı yaşayacağız kesin. Şimdi Elanga. Şu an Orhan'ı yenebiliyorum. O iyi. Şimdi Elanga. Kimi?
Elanga. Ve ilk yarı bitiyor. İlk yarı Niyazi üç, Orhan bir. Bakalım ikinci yarıda neler yaşanacak. üç iki olursa geri dönüş gelir ama çok zor artık gibi. Abi üç iki olursa olur. üç iki olursa kesin olur. Ama Allah'ın izniyle olmayacak işte. Wesley Sneijder. Gerçekten biraz sıkıntı yaşadık Musti'ye yenilmekle. Ee, o, Alperen iki maçı da yenerse puan farkı oluyor üç. Ama illa yenilecek Alperen. Bak şu anda arkadaşlar hiç e, mağlubiyet yok. Sadece ben yendim. üç bir, o da ligin başlarıydı. Bu arada Lionel Messi dışarıya. Messi, keşke abanmasaydım. Abarttım biraz. Phil Foden dördüncü golü atacaktık. Foden. Lionel Messi şimdi attı ama kimi? Benim de güzel bir takımım olsa ben de şu an daha iyi olurum ama bu kadroyla arkadaşlar şey yapıyorum. Lige tutmaya çalışıyorum. Bir abonenizi beğeninizi alırım. Immobile. Out. Biraz korner gibiydi ama kastığı için anlamadım. Şimdi ileri doğru verdiği Messi kafa değil. Messi mi? Immobile de çok iyi arkadaşlar. Belki Immobile de Ballon d'Or alır bu sene. <coughs> Ama tabii daha ileri vardı şimdi. Yalan yok. Wesley Sneijder. Şimdi Harry Kane. Den önce Yakamava. Amrabat. Ciro Immobile. Immobile korner. Immobile kornere çeliyor topu. Şimdi içeri doğru Lionel Messi. Bakın arkadaşlar Orhan nasıl yiyor, izleyin. Şöyle bana doğru çekelim. Yaklaşmadı lan. Gelmedi lan. Heh. Immobile kafa Allah'ım ya. Kornerden hiç gol atamıyorum arkadaşlar. Şimdi Elanga, ah ulan. Şimdi David Beckham. Sneijder, Harry Kane. Kane'den önce Mukiele, şimdi Amrabat. Wesley Sneijder. Şimdi Harry Kane etkili geldi. Harry Kane verdi Lionel Messi'ye, olmadı. Phil Foden. Wesley Sneijder, o da olmadı. David Beckham. Wesley Sneijder. Şimdi Sandro Tonali pas bekliyor Elanga. Elanga'ya doğru verdi. Elanga şimdi Elanga koşsana Elanga ya.
Allah'ım ya. Belki Elanga da çok iyi arkadaşlar bu arada. Elanga'yı da ben gerçekten beğeniyorum. Siz yine yazarsınız zaten. Abi şu kişi Ballon d'Or alabilir. Gerçekten iyi oynadı bu sezon. Ama ee, benim tercihim belki Immobile. Belki. Ama iyi, yani şu anlık değil tabi. Daha iyi mesela. Çünkü adam öyle böyle goller atmadı arkadaşlar. Bakın mesela bir tane daha gol atsın. Sizin tarafınız daha çok artsın. Şimdi Harry Kane. Kane. Abi Mbappe daha iyiydi arkadaşlar Kane'den. Orhan biraz şey yapmış ama nerfledikleri için de çıkarmış muhtemelen. Çünkü bayağı kötüledi Orhan'ın Mbappe'si ya. Immobile'den Denis Irwin. David Beckham. Attı çalımını. Beckham. Oo! Yavaş vurdum. Ona rağmen şuta bak. Yaptı ortayı. Immobile. Tokatı vurdu. Alessandro Bastoni şimdi. Immobile. Ciro Immobile. Ballon d'Or'un adayı adayı bu adam. Bu sezon her şeyini gösterdi burada. Her şeyini. Ciro Immobile. Sandro Tonali. Myles Skelly verdi Amrabat. Lionel Messi'ye önce Alessandro Bastoni şimdi Wesley Sneijder. Olmadı. Şimdi Orhan'a fark atmak istiyorum biraz. Lionel Messi, Ciro Immobile olmadı. Alessandro Bastoni şimdi Sneijder, Amrabat, Bastoni şimdi Amrabat. Amrabat etkili geliyor Amrabat. Ciro Immobile'ye verdi. Immobile dışarıya. Keşke sahile vursaydım. Şu anda amacımız aslında he arkadaşlar averajdan da kazanmamız gerekiyor. O yüzden çok da salmayacağım şu an. Çünkü o e, Alper'in averajı gerçekten fazla. Şimdi Elanga yapma ya. Lionel Messi, Martinez, Sandro Tonali, Elanga. Şimdi Elanga. Allah'ım ya Rabbim ya. Hızlı gel, hızlı gel. Şimdi verdi Sandro Tonali'ye. Tonali geri Messi'ye. İzler miyiz? Ah, Sneijder. Denis Irwin. Irwin. Taç olmadı. Şimdi hata bekliyoruz. Hatalı geldi. Elanga. Korner. Allah'ım ya Rabbim. Atın artık da. Şu averajı şey yapalım.
yirmi averajım var. Ama şu an bu maçı yenince yirmi üç olacak. Tabi daha da farka gitmezsem ya da <clears throat> belki gol atar. Şey, Orhan. Beckham! Allah'ım ya Rabbim. Bu kaleci nedir? İnanılmaz ya. Şaşırırsa benim de şaşırız mıydı? Şaşırış mıydı? Neydi artık? Edebiyat edebiyat öğretmenleri öldü. Türkçe öldü direkt. Elanga vurdu. Allah'ım ya. Neyse. Orta açacağım. Oo, biraz çok açtım. Sinirlendim. Şimdi Alessandro Bastoni hata yapacak orada, hadi. Haydi ya. Yap artık hata. Denis Irwin. Alessandro Bastoni bekledi. Süreye mi oynuyor Orhan, anlamadım. Alessandro Bastoni şimdi. Phil Foden. Foden hata yaptı. Amrabat. Allah Allah. Şaka. Arkadaşlar yedi falan olacak şu anda ya. Sinirlen. Şimdi içeri doğru orta. Gelmedi. Allah'ım. Şimdi Amrabat. Amrabat kaleci ya. Ne vermiş? Tabi benden çaldı. Kalecin kim demişti? Ben de ne ver demiştim. Herkese her şeyini söylemeyin. Şimdi verdi. Amrabat. Oha. Allah'ım ya Rabbim. Allah. Bastoni şimdi aldı Immobile'ye atacağım abi ben. Gol. Messi. Arkadaşlar bir türlü gol atamıyorum. İnanılmaz ya. Lionel Messi. Allah'ım. Arkadaşlar bir türlü gol atamıyorum. Phil Foden. Mukiele. Virgil van Dijk. Amrabat. Ben bu adamı gol atacağım he. Sabahtan beri atak yapıyorum abi. Amrabat, Lionel Messi. Immobile. Abi arkadaşlar. Yemin ediyorum çıldırıyorum şu an. Ne kadar kazansam da ona gidecek bir maç kaleci yüzünden. Kaça gitti? Aynen en azından altı olacaktı lan. Neyse yaparız belki. İzleyelim. dörtte de bitmesin arkadaşlar. Bir beş altıya da atalım yani. Phil Foden. Foden bekliyor Orhan.
Offside, Allah Allah. <coughs> Arkadaşlar bayağı şanssızız ya. Böyle bir şey yok. Kim büyü yaptıysa artık. O da attı ileriye. Ve maç bitiyor arkadaşlar. üç puan bizim. üç puan bizim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videom bu kadar. Bir sonraki video için sağdaki ve soldaki videoya gitmeyi unutmayın. Görüşürüz.